Herkese merhabalar, kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Bugün yine annemleyiz.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Böyle biz şu an gezmeye gidiyoruz. Ee, çıktık evden, e, teyzemi de alacağız, çarşıya gideceğiz. Zaten sizinle birçok kez gitmiştik. Ama bugün farklı işlerimiz var. Şimdi e, rahmetli dedemin yıl mevlüdü yaklaşıyor. Onun için artık birkaç hazırlık yapmamız gerekiyor. O yüzden çarşıya gidiyoruz, bakalım bir şeyler bakacağız. Size de gösteririm. Öyle daha kahvaltı bile yapmadık. Teyzemi de alacağız. Şimdi teyzemi alıp çarşıya geçeceğiz. Çünkü orada yaparız yine muhtemelen Abdal Simit Fırını'na gideriz kahvaltıya. Çünkü teyzem, annem, ben üçümüz bir araya geldik. Kesin oraya gidiyoruz yani. Kaçarı yok. Öyle bir süredir de ben e, video çekemiyordum. Aslında siz bunu fark etmemiş olabilirsiniz. Çünkü stok videolarım vardı ve onları yüklüyordum. Ama günlük vlog gelmiyordu birkaç zamandır. Çünkü biraz rahatsızdım ki hala öyleyim. Ama dedim ki artık çarşıya da gidiyoruz. Bunu artık bir vlog yapalım. Bir de günlük vlog da gelsin kanala. Öyle. Şimdi neyse biz çıktık. Yine çok konuştum. Gidiyoruz, yoldayız. Bakalım artık orada görüşürüz. Evet, şimdi geldik. Şöyle simit poğaça falan aldık. Şöyle şurada soba var. Sobanın kenarında. Şöyle keyif yapıyoruz. Buranın e, adeti de bu yani, böyle alıyorsunuz, oturuyorsunuz. Şöyle peynir, zeytin, domates, salatalık ve çay söyledik kafeden. Bunları da hemen Abdal Simit Fırın'dan aldık. Şimdi burada böyle oturuyoruz. En son e, çarşıda karşı yani çarşıdaydık zaten, orada çok bir şey çekemedim çünkü çok fazla elimizde yük vardı ve ben kamerayı elime bile alamadım. Şimdi hazırlandım. İşe gideceğim. İşe gitmeden önce şöyle bir kamerayı açayım, bir, bir şey yapayım. Ben işe gidiyorum. İşten geldikten sonra zaten tekrar görüşürüz. Öyle umut ediyorum. Şöyle hazırlandım. İş modu. Gidiyorum bakalım, işten gelince görüşürüz tekrardan. Herkese yeni bir günden merhabalar. Gün böyle artık gün başı değil de <laughs> biraz sonuna yaklaştık ama ancak kamerayı açabildim. Çünkü sabahtan böyle bir hastane işimiz vardı. Annemle hastaneye gittik. Sonrasında da ben bir kuaföre gittim.
Öyle saat yani iki buçuk falan. Yani çok da sonu değil, tam ortasındayız. Şimdi kuaförden çıktım, hemen eve gidiyorum. Üstümü değiştireceğim. E, arabanın kışlık lastiklerini taktırmam lazım. Onları taktırmaya gideceğim. Öyle yani başka bir işim var mı inanın hiç hatırlamıyorum. Sabah da böyle annemin gözü için işte bir gözünde bir batma falan olmuş. Dün akşam ağrı yapıyormuş. Dedik bir gidelim gösterelim. Yeni ameliyat olduğu için bir korktuk. Ama göz kuruluğu varmış. Onunla ilgili bir işte damla falan verdiler. Öyle. Sonra dediğim gibi yani eve geldim. Hemen kuaför randevum vardı. Bir kuaföre gittim. Şimdi oradan çıktım eve gidiyorum. Hemen hazırlanmam lazım hızlıca. E şu göz altlarım falan çok kötü. Biraz hem hastayım hem uyuyamıyorum. Biraz yoğun geçiyor bugünler. O yüzden de şu göz altlarım falan feci yani. İnşallah makyaj falan yapacak vaktim olur. Hmm, sonra dün çarşıya gitmiştik biliyorsunuz. Çarşıdan aldıklarımı size daha gösteremedim. Çünkü bir zamanım olmadı. Onları da herhalde bugün gösteririm. Bir ara bir müsaitliğimi bulduğum gibi onları da size gösteririm. Zaten e, bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama dedemin yıl mevlüdü var bir on gün sonra falan. E, vefat edeli bir yıl oluyor. Onun yıl mevlüdü okutulacak. Onun için işte böyle bir hediyelik denir herhalde mevlüde gelenlere. Öyle hediyelik aldık. Onları çok gösteremem. Hani daha çünkü on gün var. Öyle onun dışında da işte birkaç alınacaklar falan vardı. Onları hallettik. Onun dışında yaptığım, kendime yaptığım alışverişleri tabii akşam, yani muhtemelen akşam müsait olurum. Akşam size gösteririm. Öyle şimdi geldim evdeyim. Yani geldim evin önündeyim. Şunu da şöyle e, kuaförüm hediye etti sağ olsun. Yılbaşı hediyesiymiş. Argan yağı. Bakalım kullanacağım. Çok güzel olduğunu söyledi. Ki o güzel diyorsa kesin güzeldir. Öyle neyse ben şimdi eve gideyim, hemen hazırlanayım çıkayım bir an önce. Gideyim şu arabanın lastiklerini de halledeyim. Çünkü ayın neredeyse onu falan bugün herhalde. Ben daha kışlıkları taktırmadım. E bizim arabada da mecburi yani yasak var. Yani yasası birin, birinden sonra yasaktı. İşte öyle yani bir on gündür falan öyle geziyorum. Gideyim hemen onları halledeyim. Öyle şimdi hemen eve gidip hazırlanıyorum. Hazırlandım çıktım. Of, güneş çok parlattı yüzümü. Hiç görmüyorum bile şu an. Evet. Hazırlandım çıktım. Zaten çok bir şey yapmadım. Hemen bir tık gömlek, altına bir tayt. Üstüne yine şu yeleğimi giydim. Çıktım hemen. Şimdi lastikleri değiştirmeye gidiyorum. Hemen onları da halledeyim. Sonra da işe geçmem gerekiyor zaten. Şimdi gidelim hep birlikte lastikleri halledelim. Nereden nereye? En son lastikleri taktırmıştım. Şimdi hemen geldim. Eve geldim. Bir dedim bir uğrayayım. İşe gidecektim. Annem dedi hadi bir A yüz bire gidelim. <laughs> Bir aktüel günüyse annem durmaz.
Evet.
<coughs> Şimdi bugün de hiç evde oturası yokmuş.
Yani evde oturasım yok hiç.
Öyle şimdi A yüz bire gidiyoruz. Bakalım neler bulabileceğiz. A yüz birdeydik biz. Zaten orada çok bir şey bulamadık. Hatta hiçbir şey bulmadık, bulamadık desem yeridir yani, bir şey almadık. Onun dışında ondan sonra ben zaten iş yerine geçtim. Şimdi eve geldim. İki gündür çarşı falan derken e, aldıklarımı size göstereyim. Dün çarşı etmiştik biliyorsunuz annemle. Şimdi o aldıklarımı size göstermek için geldim. Şimdi onları göstereyim. E, hep birlikte yani öyle çok zaten çok bir şey almadık. Sadece şöyle göstereyim. Şöyle evde e, erkeklere terlik aldık. <laughs> Ev terliği. Bunları bulduk şöyle. Şöyle bir tane grisinden. Bir tane siyahından aldık. İki tane ev terliği aldık. Ben duruşu çok hoşuma gitti. Umarım kullanışlı olur. İçi yün. Dışı da şöyle keçe gibi. Yani ne kumaş diyorlar bunlara bilmiyorum ama keçe gibi. Şöyle içi de yün. Bunları aldık. Sonra aa, bunları aldığımızı bile unutmuşum. Şu an görüyorum. Telefon kılıfı almıştık annemle kendimize. Annem şunu aldı, şu mavi olanı telefonla. Ben de şunu aldım. Takarım şimdi ben bunu. Bunları aldık. Sonra ben e, çarşıda bir butik buldum. Hoşuma da gitti. Oradan ufak alışveriş yaptım. Bu sene mutlaka görmüşsünüz. Yani süeter mi? Süeter mi diyorlar acaba bunlara? Süeter diyorlar herhalde. Yani moda bunlar. Süeter. Bunlar moda. Şöyle bir süeter aldım. Bunlar standart bedendi. Şöyle yanları yırtmaçlı açık. Ee, o yüzden de hoşuma gitti açıkçası. Şöyle bir tane turuncu gömlek üstüne giymeye. Bir de şöyle e, süeter değil de bu da ona benziyor yani, süeter değil, hırka yine gömlek üstüne giymeye aldım bunu da. Şöyle gömlek, bu da gömlek yakası gibi. Hemen göstereceğim size. Bu da böyle gömlek yakası gibi ama gömlekle birlikte çok güzel duruyor. Bir de şunu aldım. Bunun boyu biraz kısa. Ama altında böyle uzun gömlek giydiğimizde güzel duruyordu. Yani orada mankende de görmüştüm. Güzel duruyor. Seviyorum da böyle şeyleri. <laughs> Tabii bir tane de şöyle gömlek aldım. Beyaz bir normal klasik gömlek aldım yani. Şöyle. Ay bir toparlayabilsem ama lekeliymiş bu, şu an fark ettim. Şöyle bir lekesi varmış. Geçer herhalde. Geçmezse artık butiğe geri götürürüm yani, yapacak bir şey yok. Şu yakasını paçasını toparlayayım. Şöyle bir gömlek aldım. Altı şöyle düz kesim. Şu şurası yırtmaçlı değil. Ben yırtmaçlı olmadığı zaman çok sevmiyorum. Annemle de terziye veririz. Bir yırtmaç attırırız. O yüzden buna böyle bir yırtmaç attırıp böyle de giymeye bir tane gömlek aldım beyaz. Çünkü bayağı ince bu. İşte bu şunların içine giymeye aldım. Aldıklarımız bu kadar. Bahsetmiştim size dedemin e, mevlütü var diye. Onun için hediyelikler aldık. Onları zaten o zaman bilmiyorum yani mevlüt vloglar mıyım, vloglamaz mıyım, bu konuda çok kararsızım.
Yani bilgi olsun diye vloglayabilirim sizlere de. Çünkü biz daha önce hani, e, dedemin işte ilk yedi mevlüdü, elli iki mevlüdünde yaparken hani böyle bu işlerin içinden geçmiştik ve bazen aslında bilmediğinizde daha zor olabiliyor. O yüzden belki bilgi olsun diye e, vloglayabilirim ama o anki psikolojim buna el verir mi bilmiyorum yani. Gerçekten bazen diyorum ki vloglamalıyım, bazen de diyorum ki gerek yok, sen içinde yaşa. O yüzden bilmiyorum yani. Ama eğer o zaman vloglayacak olursam o zaman aldığımız o hediyelikleri de gösterebilirim. Bunlar tamamen bilgi olsun diye söylüyorum ve anlatıyorum size. Çünkü biz mesela şu an hediyelik alacağımız zaman çok düşünmüştük ne alsak diye. Ve sonradan karar verdik. Yani seccade ve tesbih alma, işte bir sofra bezi mi alsak dedik. Sonra terlik, ev terliği dağıtılıyor, dağıtılıyormuş. Kesinlikle saygı duyuyorum ama benim çok hoşuma gitmemişti o fikir. Ondan sonra başka ne duymuştuk ya? Havlu duymuştum. Yasin'i zaten daha önce yaptırdığımız için Yasin'e gerek, yani onu düşünmedik. Çünkü daha önce zaten ismini özel yaptırıp dağıtmıştık elli iki Mevlüdü'nde. O yüzden yani böyle en sonradan aklımıza seccade ve sofra şey geldi, tesbih geldi. Ee, gezdik, fiyat araştırması yaptık. Hani seccade ile tesbih de böyle neredeyse havlu ve sofra bezi fiyatına geldiği için onlara karar verdik. Daha da güzel oldu bence. Daha da kullanışlı ve daha hayırlı olabileceğini düşündük. Öyle. O yüzden belki işte dediğim gibi eğer e, Mevlüt zamanı eğer bir vlog çekersem, Mevlüt bu arada köyde olacak tabii. Dedemin evinde, anneannemin evinde. Köye gideceğiz. Köy vloglarını nasıl seviyorsunuz ama o Mevlüt vlogunu vloglar mıyım bilmiyorum ama vloglarsam kesinlikle hediyeliklerden bahsederim. Bu kadar. Şimdilik benden bu kadar. Bu vlogluk da bu kadar. Çok uzasın istemiyorum. O yüzden e, ne çektiğimi de çok hatırlamıyorum ama yine bir şeyler çektik ucundan kıyısından diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonunu tıklar, kanalıma abone olur. Bir de yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani yeni içerik fikirleriniz olabilir, benimle ilgili eleştirileriniz olabilir, güzel yorumlarınız olabilir. Ben hepsine açığım ve hepsini bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum beni buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.